Kıymetli takipçilerimiz, değerli Balcılı Köyü Araştırma Grubu'nun üyeleri. Grubumuzla alakalı köylülerimizden öne çıkanlar, fark yaratanlar köşesinde bugünkü konuğumuz Helimgil Hanesi'nden Halil GÜLMEZ. Halil GÜLMEZ genç yaşta siyasetle uğraşan, sivil toplum kuruluşlarında görev alan bir arkadaşımız, köylümüz. Daha önce köyümüzden ilk defa Dursun Poyraz meclis üyeliğinde bulunmuştu. Ancak Halil Gülmez'in özelliği genç yaşta ilk kez belediye meclis üyesi olmasıdır. Bundan dolayı kendisine soruyoruz bu alandaki çalışmasından dolayı. Halil Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi genç yaşta sivil toplum kuruluşlarında bulundunuz. Devamında da Bursa Gürsu Belediye Meclis üyesi olarak seçildiniz ve görev yaptınız. Bu meclis üyeliğine giden yolu anlatır mısınız?
Evet, ben de öncelikle sizin beni bu platforma davet ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bizi grupta takip eden tüm dostlarımıza da saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Şimdi Dursun Bey, sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi yaklaşık 12 sene sürecinde STK'larda görev aldım.
Ne güzel.
Bu STK'larda almış olduğum görev esnasında çok iyi görevler irtifa etmemizden dolayı, çalışmalarımızdan dolayı bazı siyasetçi abilerimizin, dostlarımızın dikkatini çekmişiz.
Evet.
Bu STK sürecinde son dönem dernek başkanlığı yaptığım süreçte yapmış olduğum hizmetlerden dolayı sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi Dursun Poyraz abimiz meclis üyesiydi. Bu süreç içerisinde yerel seçimler zamanı gelmişti ve bu süreç içerisinde Gürsu'ya hizmet edebilecek genç siyasetçiler arandığını söyledi. Kendisi de bana teklifte bulundu. Böyle böyle bir şey düşünülüyor.
Evet.
Ne dersin? Ben seni önerdim. Sana güveniyoruz, inanıyoruz dediler. Ben de Gürsu'ya hizmet etmek için canla başla çalışmak istediğimi ifade ettim.
Ne güzel.
Evet.
Şimdi 100 bin nüfuslu bir ilçede 20 kişilik listeye girebilmek gerçekten çok büyük bir başarı.
Evet. Evet.
Bu hem bunu belirteyim, hem Balcılı Köyü'nün isminin varlığı ve hem de sizin başarılı çalışmanız sayesinde bu listeye girdiniz. Tebrik ediyorum. Şimdi Halil Bey, yeni nesil gençlerimize siyasetle alakalı tavsiyeleriniz olur mu?
Teşekkür ederim.
Varsa nelerdir?
Tabii ki olur. Ben de zaten siyasete çok genç yaşta katıldım.
Evet.
Genç yaşta siyaset yapmanın tadı ayrı bir tadı var. Daha dinçle, daha azimle, daha verimli olduğunun inancıyla çalışıyorsun, koşuşturuyorsun.
Daha çok üretken oluyorsun. Gürsümüze nasıl hizmet yapabiliriz diye projeler oluşturuyorsun. Bu oluşturmuş olduğun projelerde büyüklerimiz tarafından takdirle karşılanıyor ve hayata geçiriliyor. Ben de bu evet.
Yani gençlerimiz siyasete hangi partiden olursa olsun girsinler.
Yani o süreçte yapmış inandıkları, evet, aynen inandıkları yolda.
İnandıkları yolda gitsinler yani.
Şu anda da zaten çok mutluyum.
Değil mi?
Bizlere örnek alıp genç yaşta siyasete katılan genç kardeşlerimiz var.
Ne güzel.
İnşallah onlara da Allah bir gün meclis üyeliği nasip etsin. Bulunduğumuz ilçeye hizmet etmeyi nasip etsin diyorum.
İyi.
Genç kardeşlerimizin bu inandıkları yolda devam etmelerini, siyasette bulunmalarını tavsiye ediyorum.
Bu hangi dönemdeydi, hangi yıllardaydı sizin görev?
2014 yerel seçimlerinde katıldım.
Yani 4 yıl boyunca görevde bulundunuz.
Evet. 4 yıl boyunca hizmet ettim. Evet, aynen öyle.
Evet, evet.
Bu süreç içerisinde Gürsümüze iyi hizmet ettiğimi, verilen görevi başarıyla yerine getirdiğimi inanıyorum.
Evet,
Bundan sonraki dönemde de arkadaşlara tavsiye ediyorum.
biz de çalışmalardan ve başarından dolayı tebrik ediyoruz. İnşallah siyasette ileriye doğru devam edeceksiniz diye umuyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Değerli takipçilerimiz, izleyicilerimiz, bir başka köyümüzün öne çıkanlar, fark yaratanlar köşesinde bir başka öne çıkan şahsiyetle birlikte tekrar bir röportajda buluşmak ümidiyle ben Dursun Gülmez, hepinize hoşça kalın diyoruz.